Herkese merhaba. Bugün size ikinci videomuzda merhaba diyorum. İlk videoya gerçekten çok güzel yorumlar aldık. Herkese teşekkür ederiz. Şimdi ikinci videoda sizlerin bizlere sorduğu ya da merak ettiği konularla devam edeceğiz. Yeliz'ciğim, en çok bize neler soruluyor? Bana birkaç tane örnek verebilir misin?
Hocam, bugün hastalarımızın en çok merak etmiş olduğu, bizleri yönlendirdiği sorulardan başlayalım. Kanser nedir? Her kanser türü aynı mıdır?
Şimdi tabii bu çok temel bir soru. Kanser aslında artık uzun zamandır insanlar tarafından genel olarak bir tanımlanmış durumda. Kendi kendine kontrolsüz bir şekilde olağanın dışında büyüme gösteren ve normalde ölmesi gerekirken hücrelerin ölmeden hayatlarına devam ettiği bir durumu tarifliyor aslında kanser. Bu sebeple de hiç ölmediği için de hücreler giderek büyüyorlar. Bulunduğu dokuyu mahvederek ya da yok ederek bir çeşit kendi krallıklarını ortaya koyuyorlar ve o organ çalışamaz duruma gelince de ne yazık ki hastalarımızın uzun dönemde vefatına sebep olabiliyorlar. Yani kısaca söyleyecek olursak kendi kendine çoğalan, hiçbir kontrol mekanizması olmayan, tek amacı büyümek olan hücreler topluluğu diyebiliriz. Tüm kanser türleri aynı mıdır? Bu bir diğer soruydu. Tüm kanser türleri kesinlikle aynı değildir. Her tümörün kendine ait bir yapısı ve mekanizması vardır. O yüzden biz kanser tedavisi yaparken mutlaka doğru bir şekilde tipillendiriyoruz ve tipine göre de bir tedavi planlaması yapıyoruz. Bunun dışında bir kanser dokusunun içinde de bir çeşit hücre yok. Bu da bence önemli bir konu. Çünkü biz bazen tedavi verdiğimiz zaman tümörün bazı yerlerde iyileşme, bazı yerlerde kötüleşme görüyoruz. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir ordumuz var. Ordunun içinde hem normal silahlı olanlar var, hem tankı olan var, hem uçağı olan var. Ama hepsini biz aynı şekilde savaşamıyoruz. Kanser hücreleri de böyle. Bu o dokunun içinde birden fazla özelliği olan, farklı direnç mekanizmaları olan, farklı özellikleri olan hücreler topluluğu aslında kanser. O yüzden kanseri de tek bir hücreden başlamış olsa da çoğalmaya başladıktan sonra birçok çeşit hücreye dönüştüğünü biliyoruz.
Bir diğer sorumuzda metastaz nedir hocam?
Metastaz kanser hücrelerinin başta şöyle anlatmak lazım. Kanser hücresi önce bir hücreden giderek çoğalır, büyür, büyür, büyür ve dokuda belli bir noktaya, belli bir güce eriştikten sonra kana ya da lenf bezlerine ulaşarak diğer organlara ulaşmak ister. Çünkü tüm amacı büyümek ve yayılmaktır. Ve bu metastaz da tümörün büyüyüp kendi gücünü ilan ettikten sonra bir başka organ ya da dokuya göç etmesi olarak adlandırılabilir. Bugünlük sorularımız bunlar. Yine bu tip videolarla devam edeceğiz. İlginiz için, desteğiniz için tekrardan teşekkürler. Herkese bay bay.